Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, NATO'dan Ukrayna'ya desteğe devam açıklaması geldi. Uçak savar ve tank savar gönderilecek, Ruslar Ukrayna'dan def edilecek dedi. NATO Dışişleri Bakanları Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya geldi. NATO Genel Sekreteri Ukrayna'ya acilen destek vermeliyiz, Rusları oradan çıkarmalıyız dedi. NATO Genel Sekreteri ve Ukrayna Dışişleri Bakanı NATO Merkez Karargahı'nda Brüksel'de düzenlenen toplantı öncesi kameraların karşısına geçti. Ukrayna halkının cesareti ve direnişi hayranlıkla takip ediyor ve destekliyoruz açıklamasını yapan NATO Genel Sekreteri Ukrayna'ya acil destek çağrısında bulundu. Stoltenberg, NATO'nun Ukrayna'ya uçak savar ve tank savar tedarik edeceğini de işaret etti. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba da daha fazla silaha ihtiyaçları olduğunun altını çizdi ve başka Buça istemiyorsanız silah yollamalısınız. Silah bu kez barışa hizmet edecek ifadelerini kullandı. Rusya'ya daha fazla yaptırım uygulanması çağrısında da bulunan Kuleba, siyasilerin yaptırımlar konusunda isteksizliğinin bedelini Ukraynalılar canıyla ödememeli ifadelerini kullandı.